Beyoğlu'nda bulunan tarihi dükkanlar bir bir kapanıyor. Son olarak İstanbul'da pastane kültürünün son temsilcisi olan Lebon Pastanesi kepenk kapatacağını açıkladı. Bu dükkanda bulunan çeşit çeşit tatlılar artık tarih olacak.
Maşe.
Neydi Demirören'in sekreteri adı?
Pantolon. Boksörsün. Boks yaparsın. Oturun da böyle proto yersiniz.
Üç tane yapsın. Hadi. Buyurun efendim, buyurun. Kızım buyurun. Al.
Gel gel al yavrum. Dedik hamur lütfen.
Selam geldi bakalım, selam geldi. Bunu dur kaldırma, kaldırma. İyi günler beyim.
Sen bir ismi için yaz kızım yaz.
Bu üç dili, üç dili dini temsil eder. Üç kutsal din denir ya. Vallahi biz bin sekiz yüz seksen altı kitaplarda gördüğümüz şekliyle e, biliyoruz ama bir müşterimiz bize bir Lebon'un eski bir çikolata kutusunu getirdi. Çikolata kutusunda gördüğünüz gibi bin sekiz yüz on yazıyor. Türkiye'nin ilk pastanesi. Biz bu patenti aldık. otuz altı yıldır da bu mekanda bu pastane, tarihi pastaneyi çalıştırmaya devam ettik. Ama bir borçlar kanunu iki bin onlu yıllarda çıkarılan borçlar kanunu ile Bir mekanda on yıl kiracıysanız gerekçe gösterilmeden mülk sahibi sizi tahliye eder. Bir defa bu Karagözyan Ermeni Vakfı bizi tahliye kararı aldırdı ama Yargıtay bozdu. iki bin yirmiye kadar çıkaramazsınız dedi. iki bin ondan beri bize kontrat yapmıyorlar. iki bin yirmide tekrar tahliye kararı doğdu mülk sahibi için. Bir sene bekleme süresi var. iki bin yirmi ikide dava açtıkları takdirde bizi hemen tahliye edebilirler. Çünkü kontrat yapmıyorlar. Kontrat yenilemiyorlar. Biz de çaresiz kaldık. Kontrat yenilemeyince e, yapacak bir şey yok. Peki dedik, biz de boşaltıyoruz. otuz bir Aralık'ta kapatacağız. Evet. Üzgünüz, yapılacak bir şey yok yani, bırakıp gideceğiz. Başka bir şey söyleyeyim. üç milyon yatırım var burada. Vakıf bunu nazarı bile itibara almadı. üç milyon yatırım çöp. Dünyanın her yerinde bu tip yerler Kültür Bakanlığı ve belediyeler tarafından koruma altına alınır. Bura bir vakıf yeri, şahıs yeri de değil. Bir sebep şudur, on beş yıldır bizi çıkarmak için uğraşıyor bu vakıf. Sebep nedir efendim? Biz otuz iki bin lira kira veriyoruz. E bunlar altmış bin lira kiraya veririz biz diyorlar. Ne yapalım yani, biz altmış bin lira kira veremeyiz yani. Durum bundan ibaret. Onun için çaresiz kaldık. Boşaltıp gideceğiz. Türkiye'nin ilk pastanesi. Bundan önce pastane yok. Hacı Bekir var, o da şekercidir.
Biz burada insanlarla aile gibiyiz, evet, müşterilerle. Aileden de öte. Aile gidip akşam iki dakika görüyorsun. Bütün gün burada ama müşteri sabah geliyor, öğlen geliyor, akşam geliyor. Ha, öyle bir şey üzülüyorum. Başka şey için değil yani. İş var, iş yok. Hiç umurumuzda değil. İnsanlara üzülüyoruz biz. E bunu, bunu bırakıp gitmek de biraz e, tuhafımıza gidiyor yani.
üç milyon yatırım var.
Kimse de yapamaz bunu bile. Kuramazlar yani. Mümkün değil.
Çok üzülüyoruz. Çünkü buranın dokusu değiş, değişiyor Beyoğlu'nun ve son kalelerinden. Ee, tabii buradaki değişikliği de gördüğümüz için bu e, çok çok üzüntü verici bizim için. Çünkü pastane kültürü her yerde bulamazsınız. Anlattıkları gibi işte e, buralarda da var.
Marka da burada, bakın markayı da söylüyor.
Yemek veriyorlar falan.
Patent bizim yani.
Ee, e, üzülüyoruz. Başka bir şey yok. Çünkü çok tarihi bir yer burası. Hem ismi hem yaptıklarıyla hem de e, İstiklal Caddesi'nin dokusuyla uyuşan bir yer. O yüzden çok üzülüyoruz ve bir İstanbul beyefendisi. Ben genel olarak geliyorum her gün çünkü şey seviyorum. Bir de gidecekleri için artık böyle hani bir daha sanki bu pastalardan yiyemeyeceğim için ve onları göremeyeceğim için düzenli geliyorum, evet. Ve çok yani burada bir şeyimiz var, aile gibi. Böyle sabahları devamlı gelen insanlar var buraya. Ee, o yüzden onlarla da işte bir muhabbet. Ee, önemli şeylerdir bunlar, paylaşımlardır. Ee, biraz tabii en çok ona üzülüyoruz. Yoksa pasta buluruz yani ama insan ve e, bu muhabbeti bulmamız zor yani.